Bir zamanlar Trabzon'un yemyeşil bir vadisinde küçük bir köyde yaşayan Nursima adında bir kız çocuğu vardı. Nursima, köydeki diğer çocuklardan farklı olarak herkesten çok kitap okumayı severdi. Köyün tek odalı küçük kütüphanesi onun en sevdiği yerdi. Bir gün kütüphanede eski bir sandık buldu. Sandığın üzerinde Sabır ve Hikmet Sandığı yazıyordu. Merakla sandığı açtı ve içinden bir sürü tohum çıktı. Tohumların yanında "Bu tohumları sabırla ek, onlara özen göster. Her bir tohum sana bir hikmet öğretecek" yazan bir not vardı. Nursima tohumları bahçesine ekti ve her gün sabırla onları suladı, onlara baktı. Başlangıçta hiçbir şey çıkmadı. Köydeki çocuklar Nursima ile dalga geçmeye başladı. "Boşuna uğraşıyorsun Nursima, o sandık hikaye," dediler. Ama Nursima pes etmedi. Sabırla beklemeye devam etti. Günler sonra tohumlardan rengarenk çiçekler açtı. Çiçeklerin her biri farklı bir güzellikteydi ve etrafa hoş bir koku yayıyorlardı. Nursima, çiçeklere baktıkça sabrın ve azmin önemini anladı. Çiçekler köyün en güzel yeri oldu ve herkes Nursima'nın sabrına hayran kaldı. Nursima, sabrın sonunda elde ettiği güzelliğin kıymetini bilerek gönlü ferahlık içinde yaşadı.